Arkadaşlar merhaba, bugün büyük mücadelede bu Kraliyet Devi destesini oynayacağız. Eskiden metada olan bu deste dev iskeletin nerf yemesiyle kullanılmamaya başlamıştı. Ama gelecek dengeleme değişikliğinde dev iskelete bir buff geliyor. Onun için bu desteği kupa yolunda da kullanabilirsiniz. En azından birkaç kartınız maxsa diğerlerini de şimdiden maxlayabilirsiniz. Şimdi büyük mücadelede bir deneyelim bakalım. Bu Kraliyet Devi destesini illaki hatırlayanlar vardır. Eskiden çok popülerdi. Bayağı oyuncu oynuyordu. Şöyle iskeletleri atalım. Dev iskelet birlikleri artık eskisi kadar hasar veremiyor ama herhalde gelecek dengeleme değişikliği sonrası en azından onun hasarını arttırırlar diye düşünüyorum. Şöyle şok birliğini bölebiliriz. Bu destede şok birliği yerine elektro büyücü de alabilirsiniz. En azından efsanevi olarak balıkçıyla tomruğu maxlasanız bu destede yetiyor. Ama elektro büyücünüz maxsa şok birliği yerine de alabilirsiniz. Rakip tekrar atağa kalkabilir. Balıkçıyla ana kuleyi uyandırmak istiyorum. İlk önce Valkür'ü şöyle çekelim. Yoksa balıkçı binici yerine Valkür çekerdi. Güzel bir şekilde uyandırabildik. Dev iskeleti Kraliyet Devi'nin önünden yolladığımız zaman hem Kraliyet Devi'ne tank oluyor hem de ölüm hasarı sayesinde rakibin attığı birlikleri ortadan kaldırabiliyoruz. Tabi eskiden böyleydi. Şu anlık daha az vurduğu için tamamen ortadan kaldıramıyoruz. Ama yine de iyi bir tank. Binici yine bir defa vuracak. Tabi deprem yerine yıldırım da aslında iyi gidebilir ama biraz deste ağırlaşabilir. Mezarlık desteleri falan sorun çıkarabilir diyecektim ama yani ona da sonuçta nerf geliyor. Belki eskisi kadar kullanılmayabilir. Şu an güzelce hasar verdik. Arkadan bir dev iskelet atalım. Rakip agresif oynuyor. İki taraftan da atağa kalkabiliriz şu an. Kraliyet devini atalım. Rakip sol tarafı bıraktı herhalde, kartlarını toplayıp atağa kalkmaya çalışacak. Şöyle balıkçı da atalım. Bu arada oyuna ilk başladığım zamanlar dev iskeleti çok kullanıyordum. Savunma yapmakta zorlandığım için sadece onu atıp ölüm hasarı sayesinde savunabiliyorduk. O yüzden sevdiğim kartlardan bir tanesi.
Rakip de saldı artık zaten. Diğer maça da geçelim. İkinci rakibi de buldum. Rakip elektro ruhla başladı. Şöyle en azından ana kuleyi hemen uyandıralım. Herhalde X'yi oynuyor. Bu kadar rahat elektro ruh attığına göre ana kule ile ilgisi olmayan bir deste olabilir diyecektim. Prensesi de varmış. Neyse, avantajlı duruma geçtik tabii. Ben bait deste oynarken elektro ruhu böyle boş yere yollamaya çekiniyorum. Tabii rakipte kasırga falan varsa illaki açıyor ama en azından yoksa boşu boşuna açmayalım. İksirimiz de oldu. Şöyle arkadan bir kraliyet devi atalım. Bina kartı olarak acaba ne var? Tesla varsa deprem sayesinde hemen durdurabiliriz. Rakip bina kartını elinden çıkardı. Normalde dev iskelet atacaktım ama Felaket Kulesi hemen Kraliyet devine odaklanmasın diye attım. Rakip iyi savundu. Eskiden tabi deprem artı Kraliyet Devi rahatça durdurabiliyordu Felaket Kulesi'ni. Kraliyet Devi bir vuruş bile yapamadı kuleye. Şimdi dev iskeletle bir deneyelim bakalım. Tabi Kraliyet Devi artı dev iskelet yaptığımızda rakibin alan vuran kartı olunca ikisine de birden hasar verince pek iyi olmuyor. Ama Valkür'ü geriden attığı için Kraliyet Devi'ni de kullandım. Güzel, şimdi dev iskelete odaklandı Felaket Kulesi. Rakip bayağı bir kart attı. Bu atağı savunduktan sonra tekrar atağa kalkabiliriz. Şöyle dev iskelet de atalım. Sol taraftan şimdi atağa kalkamaz. Herhalde fıçıyı döndürmeye çalışıyor. Bizim de tomruk daha dönmedi. Tekrar tank olsun diye dev iskeleti attım. Felaket Kulesi hemen odaklanmasın. Evet, bundan bahsediyordum. Rakip şimdi Valkür atarak iki kartımızı da hasar veriyor. İki taraftan da atağa kalkalım. Kraliyet Devi sağ tarafa hasar vermeye başladı. Tekrar bir savunmaya yatalım. Sol tarafın canı biraz daha azalırsa rakip rokete dönebilir. Şöyle balıkçı atalım.
Prensesleri birikti. Tomruğu fıçıya sakladım. Üçüncü prensesi de koydum. Böyle bir deprem atalım. Güzel prensesleri ortadan kaldırdık. Tekrar arkadan bir atağa kalkalım. Rakip soldan atağa devam edemesin diye bir dev iskelet atalım. Avcıyı da atalım. Destek olsun kraliyet devine. Prenses sorun çıkarmasın, hemen tomruğu kullandım. Ana kulemiz açık olduğu için fıçı çok fazla sorun çıkarmıyor şimdilik. Hemen depremi de attım. Şu an kraliyet devinin canı çok. İkinci kraliyet devini atmaya gerek yok. Şimdi depreme dönebiliriz. Zaten 3x'teyiz. Rakip de <laughs> rokete dönmeye çalışıyor ama artık çok geç. Rakibin destesi güçlü olduğu için bizi bir tık zorladı. Tabi diğer kraliyet devi destelerinden birini kullansak belki maçı kaybederdik. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de buldu. Şöyle iskeletleri bölerek başlayalım. Rakip popüler olan kraliyet domuzları destesini kullanıyor herhalde. Erkenden bina kartını kullandığı için hemen atağa kalkalım. Zaten depremde elimizdeydi. En önden çıkarak bile deprem sayesinde bayağı bir hasar verdik. Şöyle bir avcı atalım. Ateş ruhu da kuleye vurmasın. İskeletleri de kullandım. Rakibin elinde kraliçe yokken en önden atağa kalktığımızda rahatlıkla vurabiliriz. Güzel elinden çıkardı şimdi. Dev iskelet sayesinde savunabiliriz. Kulenin önünden atalım. En önden atmadım zaten, özelliğine basınca rakibin kulesine doğru gidecekti dev iskelet. Şimdi en azından kraliyet devine tank olacak. İksirimiz de yetişti. Üstüne depremi beklemeyelim. Ben iskeleti dağıttım. Yine de rakip güzel savundu. Rakip kraliyet domuzları atabilir. O yüzden avcıyı hazırda bekletiyorum.
Atağa kalkmaması bizim açımızdan daha iyi oldu. Ne kadar atağa kalksa zaten her türlü hasarı verebiliyor. Bina kartımız olmadığı için. Depremi atalım. Dev iskeletimiz de zaten döndü. Üstüne deprem de attı. Kraliyet domuzları çok vurmasın. Kraliçesi yine yok elinde, hemen bir atağa kalkalım. Zaten 2x'teyiz. Depreme de iksirimiz yetişti. <laughs> Avcı geriye doğru gitti. Avcı sayesinde Kraliyet şu an kuleye odaklandı. Kraliyet bir sonraki kart hemen döndürmeye çalışalım. Rakip de savunsun. Hem kraliyet domuzlarını atamaz. Son 10 saniye girdik zaten. Şu an atağa kalksa da alamaz. Deste şu an bile etkili. Dengeleme değişikliği sonrası daha da iyi olacaktır zaten. Bendeki kart seviyelerine bir bakalım bu destenin. Bu destenin bendeki seviyeleri de bu şekilde, sadece iki tane kartın max değil. Gelecek dengeleme değişikliğinden sonra bu iki kartına maxlayabilirim. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.